Kendine daha iyi bakar. E, söylenenleri e, tam anlayıp e, işin içine kendini atarsa Avrupa'da bile e, oynayabilecek kapasiteye sahip bir oyuncu.
Oyunculuğuyla, kişiliğiyle altyapımız için, ileride A takımımız için, milli takımımız için gerçekten e, örnek bir oyuncu, potansiyelli bir oyuncu. İnşallah gelecekte adını insanlar da sıkça duyacağına inandığım bir oyuncu.
Rıdvan bence her takımda olması gereken bir karakter. Böyle bir karakterle birlikte oynadığım için de çok mutluyum.
Bir sürü oyuncu geldi geçti altyapıdan. Rıdvan hem çalışkanlığıyla hem de karakteriyle kalıcı oldu.
yedi yaşında futbola özel bir kurumda başladım. Ee, oradaki hocalarım, annem ve babam konuşup beni futbol okuluna yazdırmaya e, çalıştılar. Annemle beraber futbol okuluna başladık. Tabii o arada abim de futbol oynuyordu. Babam da anneme dedi git bir götür bakalım, eğer bir şey varsa futbol oynamaya devam etsin. Ee, antrenmana çıktım. Annemle babam, işte annem benimle beraber geldi. Annem sonra antrenman bitti, hocaların yanına gitti. Ee, abimin adı da Tolga Can bu arada. İşte annem hocası, hocaya sordu, dedi ki hocam e, eğer Rıdvan'da bir şey yoksa Rıdvan'ı futboldan alalım, Tolga Can devam etsin. Annem hocalara böyle söylemiş. Bizim hocam da Erkan hocam da e, Tolga Can'ın Rıdvan futbola devam etsin diye anneme söylemiş. O gün bugündür futbol oynuyorum. Ee, yaklaşık bir altı ay falan özel bir kurumda futbola başladığım için orada devam ettim. Ondan sonra hocalarım birbirleriyle tartıştıktan sonra ikiye ayrıldılar. Ben sevdiğim hocamın yanına geçtim. Orada mahalle takımında beraber oynamaya başladık. Orada mahalle takımı gibi bir takım kurduk. Yani takımın adı yoktu, sadece mahalle takımı diye geçiyordu. Hocam bendeki ışığı görüp Beşiktaş'a getirdi. Beşiktaş kulübünde doksan dokuz grubu vardı sadece. iki bin ve iki bin bir grubu yoktu. doksan dokuz grubunda antrenmana çıktım. Antrenman bitti. Ee, hocam ve Beşiktaş'ın hocası Haluk Hoca konuşmaya başladılar. Ben de yanlarında dinliyordum onları. Haluk Hoca bana sordu, e, seni bu kulübe alalım mı? Ben de hocam beğendiyseniz alın diye bir cevap verdim. O gün bugündür Beşiktaş kulübünde oynuyorum. Ve bu sene Beşiktaş kulübünde hayalimi gerçekleştirdim ve profesyonel imza attım.
Rıdvan Yılmaz benim eski bir arkadaşımın e, futbol okulundaydı. Futbolcu arkadaşımın. O beni çağırdı. E, hocam gel de bizde iyi oyuncular var seyret diye. Onu seyretmeye gidince orada gördüm ben Rıdvan'ı. Daha sonra işte Beşiktaş'ımıza getirdik. Kazandırdık. O sene önde oynuyordu. Ön tarafta oynuyordu. Sol tarafı sol önde oynuyordu. Orada da gösteriyordu kendini ama daha sonra işte futbolcu kimliği oluştu. Sol arkada oynamaya başladı. Türkiye'nin de şu anda çok ihtiyacı olan bir mevkinin bana göre en önemli oyuncusu oldu. Biz de bu oyuncuya sebep olduğumuz için kendime çok gurur duyuyorum. Beşiktaş'ta da hayırlı olsun diyorum. İnşallah uzun seneler Beşiktaş'a, Türk futboluna hizmet eder Rıdvan.
Rıdvan, e, yanılmıyorsam on sene önce e, altyapımıza katıldı. Haluk hocamızın e, tavsiyesiyle benim de içinde bulunduğum, ben antrenörlük yaptığım dönemde e, Cem hocamız ve Hüseyin hocamızın da bulunduğu ekibe dahil edilmiş oyunculardan bir tanesi. on sene bizim için çok çabuk geçti Rıdvan'la beraber. Gerçi Rıdvan çok çalıştı, çok gayret gösterdi. Bir sürü oyuncu geldi, geçti altyapıdan. Rıdvan hem çalışkanlığıyla hem de karakteriyle kalıcı oldu.
Biz Rıdvan'la iki seneden beri çalışıyoruz. Rıdvan'ın esasında mevkisel olarak ön taraflarda, yani profesyonel takımımızda avantajlı olduğu bir bölgede oynuyor. Rıdvan'ın tabii ki Rıdvan'ı ön, ön, en öne çıkaran unsurlardan bir tanesi çok küçük yaşlardan beri lider vasıflı olması, profesyonelliğe çok yatkın olması ve özellikle bu yaşlarda kendine çok iyi bakıyor. Profesyonel hayatın içine kendisini çok iyi adapte edebilen bir karakter. Zaten yakın bir zamanda da profesyonel oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda profesyonel takımımızda uzun seneler formasını giymesini beklediğimiz oyuncuların içinde yer alıyor Rıdvan. Zaten milli takımın banko oyuncusu. Bu da ona ayrı bir avantaj kazandırıyor. E, tabii antrenmanlarda olmuş olsun, maçlarda olmuş olsun takımın içindeki e, liderliği onunla alakalı pozisyonlarını daha da genişletiyor. Ve bundan dolayı Rıdvan bizim için çok önemli bir değer. İnşallah e, önümüzdeki senelerde de e, Rıdvan'ı Beşiktaş taraftarı Vodafone'da ve e, Şampiyonlar Ligi'nde inşallah kısmet olur. E, kendine daha iyi bakar. E, söylenenleri e, tam anlayıp e, işin içine kendini atarsa Avrupa'da bile e, oynayabilecek kapasiteye sahip bir oyuncu. Ondan dolayı E, Rıdvan'dan tabii çok memnunuz. Çok e, aşama kaydetti, ivme kazandırdı kendi kendine. E, söylenenleri iyi dinledi. Ondan dolayı e, inşallah dediğim gibi profesyonel e, takımımızda uzun yıllar e, giyip hatta kaptan olacağına kadar bir hayal kur, kuruyorum ben. E, özellikle futbolcularla e, alakalı alt yaşlarda bir hayal kurulur. E, bu hayal hayalin içinde Rıdvan da var tabii ki. Onun gibi değerli oyuncularımız da var. İnşallah uzun yıllar e, Rıdvan'ı Beşiktaş taraftarı ve e, Türk spor severleri hem Beşiktaş'ta hem milli takımda e, temennimiz inşallah tabii ki Avrupa'da da e, bizi, kulübümüzü, Türkiye'yi e, temsil edecek kapasitede bir oyuncu.
Ee, sonra iki bin ve iki bin bir grupları açıldı. Yavaş yavaş e, Beşiktaş'ta düzenlenen, Beşiktaş Kulübü'nün düzenlediği turnuvalar vardı. Turnuvalara katıldık, birinciler olduk. Ve e, ilk gittiğim turnuva Manisa, Manisa turnuvasıydı. Orada arkadaşlarımla çok güzel vakitler geçirdik. Hatta Moşi arkadaşıma, yani Almaş Kaan Kalafat ama biz ona kısacası Moşi diyoruz. Onunla o zamanlar başımızda Hüseyin Yeşildağ vardı. Ona küçük bir şaka yapmıştık. O e, anıyı hiçbir zaman unutamayacağım. Hırsızlık şakası. Onun o gün doğum günüydü. E, hoca hepimizi topladı. Bir hırsızlık oldu diye konuşmaya başladı. Tabii Muşi hiç öyle bir çocuk değildir aslında. Sadece onu korkutmak amaçlı ve ona şaka yapmak amaçlı bu şakayı yaptık. Hoca, Muşi sen gel bakayım benimle dedi. Odaya girer girmez büyük bir pasta. Yanında baklava, Muşi şaka yapmıştık. Tabii <laughs> Muşi de bu şakayı gerçek sanıp hüngür hüngür ağlamıştı.
Ee, Biz Rıdvan'la yaklaşık U on birden beri beraberiz. İşte sekiz sene falan oldu. Gayet hep tatlı bir rekabet oldu aramızda. İlk geldiğimde ben sola çıktım, o da sola çıktı. Bir süre sonra sanırım U on üçte galiba bir Yalova'ya turnuvaya gitmiştik. Orada sol bek oldu. Yani direkt pozisyonunu değiştirdi hoca. Sol bek olarak devam etti. Ben de bir süre sonra yaklaşık U on altıda ben de sol bek oynamaya başladım. Ve hep aramızda tatlı bir rekabet oldu ama işte arkadaşlığımızı hiç etkilemedi. Hep böyle mesela gördüğümüz videoları şey yapmaya çalışırdık. E, gol sevinçleri yapmaya çalışırdık mesela. Yani düşünürdük ne yapsak acaba? Mesela dans veya ne bileyim değişik böyle hani fotojenik olacak ve güzel gol sevinçleri hep çalıştık beraber. Onun dışında e, tokalaşmalarımız da var. Değişik böyle garip garip tokalaşmalar. Öyle yani hep sevdiğim saydığım çok iyi bir arkadaşımdır Rıdvan.
Buraya ilk on yıl önce geldim. Rıdvan'la tanıştım ilk buraya geldiğimde. O da iki bin birliydi. Biz doksan dokuzlarla antrenman yapıyorduk. iki yaş büyüklerimizle antrenman yapıyorduk. Zaten Rıdvan'ın bana göre o zamandan belliydi. Yani şu anda bu seviyeye ulaşacağı. Çünkü hırsıyla, karakteriyle, oyun bilgisiyle Buralara geleceği belliydi. Biz şu anda Rıdvan'la her gün beraberiz. Okulda olsun, antrenmanda olsun, antrenmandan sonra olsun. Kendine çok iyi bakan, dinlenmesini iyi yapan, beslenmesini çok iyi yapan, aile bağıyla, aile bağı çok kuvvetli olan bir futbolcu. Ben Rıdvan'ın önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Hem Türkiye'de hem de Avrupa'da. İnşallah çok iyi yerlere gelecek.
Ee, ondan sonra yavaş yavaş liglere katılmaya başladık. U on üç, U on dört, U on beş, U on altı, U on yedi, U on dokuz gruplarında oynadım. Şu anlara U on dokuz grubunda da oynuyorum. Ee, ve on altı yaşından milli takıma davet edildim. Ee, on dört on beş yaşında milli takıma gidememiştim. Çok üzülüyordum o zamanlar gidemediğim için. Ee, tabii çalıştım her zamanki gibi. Asla çalışmayı bırakmadım, pes etmeden. Mücadelemi de hiç bırakmadan. Azim istekle çalışmaya devam ettim. Ve on altı yaşında, e, ilk Antalya kampına gittim. İtalya'da oynanan hazırlık maçında oynadım. on altı yaşından o maçtan sonra durmaksızın milli takıma gitmeye devam ettim. on altı, on yedi, on sekiz milli takımlarında oynamaya devam ettim. Beşiktaş kulübünde dokuz Eylül ayında, e, ilk A takım hazırlık maçına çıktım. Tabii, e, dünyanın en güzel hissini o gün tatmıştım dokuz Eylül'de. E, çok güzel bir gündü. E, o günü de şöyle başlamıştım. Ben evde uzanıyordum. O arada milli takımdan dönmüştüm. Tatildi, devre arasıydı zaten. Hani hiç aklımda hazırlık maçı falan filan var ama hani hiç gideceğim ya da oraya gönderileceğim aklıma gelmemişti. Evde yatıyordum, bir anda beni Cafer Hoca aradı. Bizim yardımcı antrenörümüz. Ee, aradı beni, dedi Rıdvan dedi neredesin? Ben dedim evdeyim hocam. Dedi yarın dedi Altınordu ile oynanan hazırlık maçında kadroya davet edildin. Ben dedim hocam şaka yapmayın yani. <laughs> Dedi yok dedi ciddiyim falan filan. Hocam ciddi misiniz gerçekten falan dedim. Evet dedi ciddisin. Tabii ben gözlerim doldu, hatta ağladım da. Yani benim için küçüklükten beri hayalini kurduğum bir takımda hani iki sene önce kadar top toplayıcı olduğum insanlara, top dağıttığım insanlarla aynı takımda olmak ve o büyük Beşiktaş camiasının önünde çıkmak gerçekten muhteşem bir his.
Ee, ilk bir A takıma çıkma serüveni var. İlk maç oynama serüveni. Onu benden öğrendi. Ben Rıdvan'ı aradım telefonla. İşte ee, konuştuk. Rıdvan dedim böyle bir düşünce var. Yarın A takım hazırlık maçım var. İlk Altınordu maçı. Bunu öğrendiğinde ilk bana bir böyle telefonda şey oldu. İnanmadı. Güldü böyle. Hocam dedi ciddi misin falan dedi. Dondu kaldı böyle. Dedim oğlum ciddi mi? Bunun şakası mı olur? Bayağı böyle bir şey yaptı. İnanamadı.
Ee, tabii o gece biraz uyuyamadım <laughs> heyecandan. Yarın sabah kalktım, Nevzat Demir tesislerine gittim. Orada öğle yemeği yedik. Sonra maça hareket ettik otobüsle. Tabii otobüs bile insana ayrı bir hava, ayrı bir his veriyor.
Stada girdik. Ee, soyunma odasındayken taraftarların sesi zaten sizi büyülüyor. O maça yedek başladım. Üzüldüm tabii, ilk on bir başlamak her zaman yani istemişimdir. Yedek başladım. Ee, Şenol Hoca ve yardımcı hocalar beni ısınmaya gönderdiler. Isınırken işte içimden tabii hadi alın artık falan filan diye söylüyorum, sayıklıyorum. Çünkü orada oynamak, o zemine basmak yani herkesin hayalidir. Dakika yetmiş beşte çağırdılar beni yanlarına. Ee, oyuna giriyorsun dediler bana. Ben hemen üstümü başımı çıkarttım, hemen formumu giydim. Şenol Güneş çağırdı yanına, dedi ee, her zamanki gibi kendin gibi oynamaya gayret göster, her zaman ayakta kal dedi.
Rıdvan hazırlanıyor. Biraz sonra oyunda olacak.
Ben de tamam hocam deyip oyuna girdim yetmiş beşinci dakikada.
Rıdvan oyunda. Biraz daha e, orijinaline yakın yerde oynayan oyuncu sayısı San.
Hani o duyguyu, hani aslında heyecan yoktu ama hani o kadar büyüleyici bir histi ki hani anlatılmaz yaşanır derler ya, aynen öyle.
Rıdvan. Ataklarına verecek Rıdvan.
Yani şu an ben size ne kadar burada anlatsam o heyecanı size veremem.
Sol ayak. Rıdvan. Şimdi orta.
O yüzden oyuna girdim yetmiş beşinci dakikada. Her şey istediğim gibi gitti.
Araya giriyor Sinan.
Her şey mükemmel oldu.
Beşiktaşların baskısı.
Ee, maç bitti.
Rıdvan.
<laughs> İnsan şaşırıyor tabii, hani nere, yani insan nereye geldiğini bile o anda düşünemiyor. Yani neden ben buradayım diye düşünemiyor. Sadece çıkıp o anda onu gerçekleştiriyorsun. Aklında şunu yapsam bunu yapsam diye de gelmiyor. Ne geliyorsa aklına onu yapıyorsun. O anda ne oluyorsa onu yapıyorsun. Maçtan çıktım. İşte, eee, iyi de performans sergilemiştim ve maç sonu, eee, taraftar bizi çağırdı. Necip abi yanıma gelip dedi, Rıdvan dedi geç sen üçlü çektir. Ben dedim yok abi hadi geç dedi. Tabii o Beşiktaş, büyük Beşiktaş taraftarını üçlü çektirmek yani yine anlatılmaz yaşanır. Muhteşem bir histi. O bir iki üç Beşiktaş diye çektik. Sonra soyunma odasına girdik. Tabii ben hani neye uğradığımı şaşırıyorum yani hani bu kadar bir anda bu kadar olay gerçekleşince insan şaşırıyor. Soyunma odasında hocalar tebrik etti falan. Sonra ben çıktım. Dedim arkadaşıma, kanka dedim bir Instagram'a gireyim bakayım acaba ne olmuş Instagram'da. <laughs> Instagram'a bir girdim. Hani telefonum o kadar çok bildirim geldi ki o gece telefonum yani hiç susmadı. Sağ olsunlar sevdiklerim, eee, her zaman arkamda olan insanlara, hocalarıma. Şimdi burada teker teker hocalarımın ismini saysam ayıp olur. Söylemediklerim de olur. Benim üzerimde emeği geçen tüm hocalarıma ve tüm aileme ve tüm dostlarıma, tüm sevdiklerime teşekkür ediyorum. Sevmediklerime de teşekkür ediyorum. Tabii sevmediklerim de bana ayrı bir güç verdi tabii.
Ee, o yüzden yani burada olmanın her zaman huzurunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Büyük Beşiktaş taraftarının karşısına çıkmak, bu kulüpte forma giymek, o armayı taşımak mükemmel bir his. Ee, o maçtan sonra zaten profesyonel sözleşme imzaladım. Kasım ayında bu T F F yürürlüğe geçti. O hazırlık maçını oynadıktan sonra alt takım antrenmanlara da çıktım. Ondan sonra e, İstanbulspor ile oynanan hazırlık maçında yine kadroya davet edildim. O zaman da İstanbulspor maçında yine ilk on bir başlamadım ama Şenol Hoca beni ikinci yarının hemen başında oyuna soktu. Orada da bir kırk beş dakika oynadım. O da benim için muhteşem bir histi. Nevzat Demir tesislerinde oynamıştık. Hani gün geçtikçe insan daha çok bağlanıyor Beşiktaş'a. Ee, daha çok şey istiyor. Daha çok ilk on birde oynamak istiyor. Ligde oynamak istiyor. Tabii bunun hayalini kururken e, UEFA maçında kadrosuna davet edildik. Erdoğan arkadaşımla ben. Tabii UEFA Ligi muhteşem bir lig. Yani dünyanın belki de en iyi liglerinden bir tanesi, en iyi turnuvalarından bir tanesidir. Ee, Salzburg maçında Norveç'e gittik. Bunu bana söylediler, tabii yine gözlerim doldu. <laughs> Ağladım yani sonuç olarak bu UEFA Ligi. Yolculuğa başladık. Tabii oradaki abilerle, oradaki hani çok büyük futbolcular var orada. Onlarla aynı ortamda bulmak, aynı yemeğe inmek, aynı karşı karşıya yemek yemek, konuşmak, diyaloğa girmek muhteşem bir şey. Yine anlatılmaz yaşanır. Hani e, insan küçüklükten beri bunların hayalini kurarak uyuduğu zaman ve bu hayaller ve dilekler gerçekleştiği zaman insanın ağlamama gibi bir durumu olmuyor. İster istemez duygulanıyor. Yani şu anda bile tüylerim <laughs> diken diken oldu. Hani e, muhteşem, hani çok büyük bir kulüpte oynadığımın farkındayım ve bunun için de elimden gelen her şeyi yapıyorum. Maçına gittik. Ee, bayağı bir yolculuk sürdü oraya giderken. Ee, orada bir gittiğimiz zaman bir ter antrenmanı yaptık e, abilerle. Ee, antrenman bitti. Herkes tabii duş alacak. Orada bir anım oldu. <laughs> Yanımda e, Erdoğan arkadaşım, Oğuzhan arkadaşım vardı. Biz Oğuzhan'la beraber duşa girdik. Oradaki herkes duşa giriyor. Tabii Erdoğan girmedi. Yani terlemedik nasıl olsa. Otele gittiğim zaman alırım kafasındaydı. Tabii <laughs> bunu gören Adriano hemen gitti Caner Erkin'e söyledi. Caner Erkin tabii Erdoğan duş almadığını görünce hemen herkes o anda A takımdaki bütün futbolcuların hepsi Erdoğan'a yükseldi. <laughs> Erdoğan da tabii utandı, kıpkırmızı oldu. O tamam abi alayım o zaman diye Erdoğan gitti duşunu aldı. Öyle bir makaramız olmuştu. Tabii Erdo- Erdoğan'ı Erdoğan'a her zaman gördüğü zaman Erdoğan Erdoğan şakalaşıyordu bu e, sorudan dolayı. Hatta otobüste e, çevirmen abiyle konuşuyorduk. İşte Adriano şey dedi, eğer bu şakalar katlanamazsa futbolcu alamaz falan filan demişti Adriano Erdoğan'a. Öyle güzel bir anımız olmuştu. Tabii yarından maç vardı. Maçın olduğu gün herkesin ciddiyeti ve atmosferi tam seviyeydi. Kimse e, kendinden ödün vermeden herkes işine odaklanmıştı. E, soyunma odasında büyük bir sessizlik vardı. E, Maç başladı. Kötü başladık maça. Ama devamını getirmeyi bildik. Ee, iki sıfır mağlubiyetle başladık maça. İlk yarı iki sıfır bitti. Kötü bir sonuçla bitirmiştik ve kötü bir oyunla. İkinci yarı toparlanıp e, maçı iyi başlayıp e, skoru önce iki bir, sonra iki iki ve üç iki ile bitirdik. Bizim için çok güzel bir maçtı ve genç takım arkadaşlarım Oğuzhan Erdoğan ve benim için çok büyük bir tecrübeydi. Bunu yaşadığım için de kendim için çok onur ve gurur duyuyorum. Ee, sevdiklerimi mutlu ettiğim için de ayrıca gurur duyuyorum. Benim arkamda olan yine herkese teşekkür ediyorum. Geçen sene U on yedi grubuyla e, bir devre arası kampına gitmiştik. E, ilk devreyi e, Bursaspor'a bir tane mağlubiyetle bitirdik. E, o Bursaspor e, mağlubiyeti bize bir nazar boncuğu olsun diyelim. O sene hiç mağlubiyet olmadan sadece bir mağlubiyetle e, şampiyon olmayı başardık. Tabii ondan önce e, lig bitmeden önce devre arası kampına gitmiştik. Ozan Hoca ve ekibiyle, arkadaşlarımla. E, orada devre arası kampında on günlük yakın bir e, kamp geçirdik. Ve bu kampta herkes e, kampa gittik, Antalya falan filan diye kimse e, tatil havasında değil. Herkes e, gelişim e, modundaydı. Herkes orada kendisine bir şey katmaya çalıştı. Orada çift antrenmanlar, tek antrenmanlar, fitnesslar, e, yeri geldiğinde gezdik. Bizim için mükemmel bir kamp oldu, mükemmel bir deneyim oldu ve on yedi yaş grubu ile hani altyapıda ilk defa kampa giden takım biz olduk. E, yönetime de buradan çok teşekkür ediyorum bize bu e, desteği verdiği için. E, ama e, yine de yönetimimizin ve hocalarımızın yüzünü kara çıkarmadık. O sene Süper Toto Süper Lig şampiyonu olduk. Ee, ve Süper Toto Süper Lig şampiyonu olduk ve yine devre sonunda kampa gittik. Bir on günlük bir kampımız oldu. Ve o on günlük kampın sonunda e, Süper Kupa maçımız vardı, Altınordu maçı. E, on gün orada hazırlandık. Ve Süper Toto, e, Süper Kupa maçına çıktık Altınordu'yla. E, doksan dakika boyunca sıfır sıfır giden bir maçta uzatmalarda yediğimiz bu golle e, Süper Kupayı Altınordu'ya vermiştik. Ama olsun, o da bir nazar boncuğu olsun bize. Ee, ben her zaman takım arkadaşlarıma, hocama ve yönetimime her zaman çok güvendim. Özellikle takım arkadaşlarımla olağanüstü bir arkadaşlığımız, arkadaşlığımız var. Ee, çok samimiyiz, herkes birbirine cana yakın. Ee, mükemmel bir dostluklar edindim ben burada. Ee, umarım hep böyle devam edecek çünkü hani e, kardeş kelimesini insan gerçekten burada anlıyor. Annem, babam, kardeşimden çok daha çok onları görüyorum. Ee, onların beni, bende yeri çok farklı. Ee, benim iyi olmamda ve buralara gelmemde onların da çok büyük katkısı var. Onların da ayaklarına, yüreklerine teşekkür ediyorum buradan. Ee, Süper Kupa maçını kaybettik. Ee, o sene bizim için bitti. Hem Süper, e, Süper Kupayı kaybettiğimiz için ama Süper Toto Süper Lig Kupası'nı kazandığımız için hem üzün hem sevinci aynı anda yaşadık. Ama bizim için yeni mükemmel bir tecrübe oldu. Ee, yeni sezona milli takımla başlamıştım. Milli takım kamplarına giderek devam etmiştim ve e, on altı, on yedi ve on sekiz yaş grupla milli takıma gittim. Ve milli takımlarda bir tane gol attım. Ee, ve o golü de kendi kaleme attığım için <laughs> kendimi gurur mu duymalıyım yoksa e, üzülmeliyim bilmiyorum. Belçika maçında kendi kaleme bir gol attım. Ya aslında çok iyi oynamıştım o maçta ama işte e, hayırlısı buymuş. E, kendi kaleme kafayla kaleciyi bırakmayı bırakayım derken kaleci de kaleyi boşalttı. Kendi kaleme gol attım. E, bunlar da bir tecrübe oldu benim için. E, milli takımlarda da güzel performanslar sergiledim. Bu da benim için çok önemli tabii, milli takım daha herkesin gitmek istediği, hayal ettiği bir yer. Sonuç olarak seksen milyon insanı, seksen bir milyon insanı orada e, temsil ediyoruz. Bizim için mükemmel bir ambiyanstı. Yani benim için mükemmel bir, o ay yıldızlı formayı taşımak benim küçüklükten beri hayalimdi ve on beş, on altı, on, on dört, on beş yaşlarında gidemedim ve on altı yaşında gitmek nasip oldu. O yüzden e, milli takım formasını taşıdığım için de kendime çok gurur duyuyorum.
on yedi ya da on dokuz yaşında A takıma çıkmayı çok istiyorum.
Rıdvan hazırlanıyor. Biraz sonra oyunda olacak. Rıdvan oyunda. Erhan'a bu arada Rıdvan da çabuk benimsendi zaten taraftarlar tarafından. Alkış alıyor.